Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bugün Euro Truck Simulator ikide e, Mod Manager sistemini inceleyeceğiz. Mod Manager sistemi bir nokta on dokuz güncellemesiyle geldi. E, S C S kamyon oyunlarında yıllardır beklenen bir özellik. E, Mod Manager sistemiyle Euro Truck Simulator ikinin modlama e, sistemi değişti diyebiliriz. Hani öncesinde zaten birkaç yenilik yapıldı. E, bu Mod Manager sistemiyle de artık ayrıntılı olarak e, modları aktifleştirebiliyorsunuz ve e, oyun için güzel bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Şimdi ben gireceğim. E, oyuna e, Mod Manager sistemine giriş e, ekranından ulaşabiliyorsunuz. Ana menüde yok. Yani daha önce olduğu gibi düzenleye geldiğimizde e, sağda şu, evet, böyle donmalar oluyor. Çünkü aşırı derece şu an mod yükledim size göstermek için böyle. Bayağı bir mod yükledim. İndirdim en son. E, mod klasörümüne bakacağız ayrıca kaç gigabyte tuttuğunu göreceksiniz. Şu an dondu. Gerçekten dondu hani. Bakalım ne olacak. Evet, daha önce bu sağ tarafta bir kısım vardı. bir nokta üç güncellemesiyle gelmişti. Oradan modları aktifleştiriyorduk. Şimdi Mod Manager var. Burada görüyorsunuz, e, ikonu burada, e, gösteriyorlar. Buradan tıklıyoruz ve Mod Manager'a geldik. E, gördüğünüz gibi şu an mod, e, yöneticisi ekranı bu. bir nokta on dokuz güncellemesi e, bunun üzerine kuruluydu. Hani iki tane şehir geldi fakat, e, bütün değişiklikler falan, e, bu küçük küçük güncellemelerin hepsi bu sistem içinde. E, Mod Manager sistemi, e, Rootkiller tarafından geliştirildi. Eric tarafından geliştirildi. Yani öyle yayınlamışlardı daha önce. Twitter'da vesaire o uğraşıyordu bununla. Rootkiller'i nereden tanıyoruz? E T S iki Multiplayer'ın ana, e, multiplayer modunun ana geliştiricilerinden biriydi fakat daha sonra ayrıldı. S C S'ye katıldı. Orada şu an çalışıyor yazılımcı olarak. Şimdi Mod Manager şu an Türkçe değil. E, biz de o yüzden, e, bu inceleme olayını geciktirdik. Ama yine güncellenmedi. Türkçe olmadı yani. Umarım hani önümüzdeki günlerde, haftalarda, e, Türkçe bir şekilde bir güncellemeyle gelir ve, e, Türkçe olur. Şimdi görüyorsunuz burada, e, resimler falan var. Ön izleme resimleri var. Çünkü Mod Manager, e, dediğim gibi hani artık modlar bir standart bir kaliteye ulaştığı için Ona göre bir platform hazırlandı. Şöyle aşağı iniyorum. Yeni eklenen modların, yani uyumlu olanlar şöyle. Ee, ön izleme resmini eklemiş. Bunu pasifleştirdim. Üzerine çift tıklayınca pasifleştiriliyor. Tekrar tıklarsanız ak-, pas-, e, şey oluyor, aktif. Şimdi şöyle kaçırdık biraz. Çift tıklarsanız aktif oluyor. Sağ tarafa gel-, geliyor. Aktif modlar diyor burada. E, tekrar tıklarsanız, e, pasif oluyor. Buraya da tıklarsanız yine aktif oluyor. Yine böyle geldiğinizde, e, pasifleştirebiliyorsunuz. Bu mod ne oldu? Uyarı vermiş kırmızı. Ben bunu kaldırdım. Yeni sürümünü yükledim çünkü. Bunu pasifleştireyim gider. Şimdi ya modlarınızı burada arayabiliyorsunuz adını. Yani mesela B M W yazalım. B M W modu çıktı Furkan Şevki'nin. O da yeni sürümü. bir nokta on dokuza uyumlu sürümü. Yani resim var burada görüyorsunuz. E, favori, favori modları belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu favori mod yaparsam, e, şunu da yapayım böyle. Buraya sadece favorileri göster dediğimde çıkacak ve bunu da aktifleştirebileceğim. E, bir de şöyle bir şey var. E, sıralama yapabiliyorsunuz. Bunları, e, isim, yazar yani yapımcısı ve durumuna göre aktif mi değil mi sıralayabiliyorsunuz. Kategori olayı yine bir nokta on dokuzun o, e, yani bu Mod Manager'ın getirdiği sisteme uyumlu modları eğer ayarlandıysa mesela şu Otter falan diyor mesela. Diğer diyor, e, Other diyor. E, diğerleri de hani mesela Paint Shops Trailers diyor. Bilal'in yaptığı modlar. E, buna uyumlu şekilde hazırlarsanız modlarınızı, bunun anlatımını Bilal yapmıştı forumda. E, ona göre, e, burada çıkıyor. Mesela, e, Trucks dersem, e, Bilal'in yaptığı şu Türkiye skinleri paketi çıkıyor. Paint Shops kate-, kategorisinde ve Trucks kategorisinde çekiciler için olduğu için. Bir de bu Equalizer'ın, e, yine modu çıkıyor. Diğerleri de, e, birkaç tane daha var çekici modu da, e, onlar ayarlamadığı için şu info kısmı var, şimdi göstereceğim. Info kısmına geldiğinizde oyunun bir, e, modun bilgilerini görebiliyorsunuz. Description, e, açıklama kısmı, versiyonu, yaz-, yapımcısı, yazarı, işte emeği geçenler, e, paket adı, Türkiye skinleri paketi, kategorisi Paint Shops, e, Trucks, status, e, durumu aktif olarak belirtiliyor. Bunları da yine ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar ufak bir kod işleminden oluyor, kodlama işleminden. Bunun, e, nasıl yapıldığını video açıklamasında, e, konuda belirteceğiz. Var zaten, Bilal ilk hafta hazırlamıştı bunu. Çok da iyi oldu. Yine ben sesler diyeyim. Mesela ses modu yok sanırım da. Kargo var mesela ama göstermiyor çünkü ayarlanmamış. Trailers yine Bilal'in modları ve, e, Vaas'ın, e, bizim Furkan'ın, e, hazırladığı Türk firmaları dorse paketi vardı. Onu da yükledim göstereyim diye. E, bu Lambert dorse paketinde, yani bunda çıkıyor. Şu Maddam, Fredby, e, S C S'nin hani tescilli mod yapımcıları diyelim. Şunlara da bakalım. Şöyle bilgilerini falan girmişler. Güzel olmuş.
Şimdi ben buradan hani ne şey yapmıştık? A I trafik, evet, ya-, yapay zeka açık. Ee, bunları böyle aşağıya kaydırabiliyorsunuz. Birçok mod var, hani ben yükledim bol bol. Şimdi bunu komple sağa geçirebilirsiniz. Eğer buna tıklarsanız bunlara modlar komple sağa ya da sola geçiyor. Bu biraz kötü bir durum. Mesela, e, bu Türkiye artı modu. E, modlar çakışıyor birbirine. Hani bazı modlar uyumlu olmayabilir. Mesela bu Türk firmaları Dorse paketi bazı şeylerle çakışabilir. Yani bende şu an Trailers and Cargo Pack var. Jayziket'in onunla çakışabilir. O yüzden aktifleştirmiyorum. Hani o aktifleştireceğim zaman bunu pasifleştirmemiz gerekiyor. Ya da uyumluluk varsa sıkıntı olmuyor. Mesela bunu yükleyeyim. Ee, Jayziket bunu uyarlamış, güzel olmuş. Diğerlerini de uyarlayacak sanırım bu şeyleri. Bunu mesela ne yapıyoruz? Sağa geçiriyoruz. Geliyor. Yani bu doldukça böyle aşağıya kaydırma olayı oluyor böyle gördüğünüz gibi. Ee, bu değişiklikleri onaylamak için sizin buraya değişiklikleri onaylıyorum seçmeniz gerekiyor. Bu takılmalar benim yüklediğim modlardan kaynaklanıyor olabilir. Hani altmış dört bit açtım fakat malum hani oyun büyük, büyük modlar var. O yüzden böyle takılmalar oluyor olabilir. Şimdi, e, tekrar gireyim. Oyuna girdiğimizde direkt modlar aktif olacak. Hiçbir şey olmayacak. Tekrar, e, de, kal-, kaldırmak için buraya geleceksiniz. Şimdi ben şeyi göstereyim size. Modları nereye yüklüyorsunuz? Yani bu baştan beri böyleydi bütün oyunların. Bu S C S oyunlarının mantığı böyleydi. Modlar belgelerim klasöründe Euro Truck Simulator iki ya da Euro Truck Simulator ya da on sekiz Volts Extreme Trucker iki, Aulin, American Long Haul falan, bunlar da hep böyle mod klasörüne atıyorduk. Bunda da aynı şekilde devam ediyor. Yani buraya yüklüyorsunuz modlarınızı. Sonra oyuna giriyorsunuz ve, e, görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. S C S uzantılı modları görüyor bu sistem. Yani dosyaları görüyor. Uzantısı S C S olacak. Bunlar, e, mesela bazıları şöyle oluyor. Yani ya S C S olacak ya da WinRAR olduğunda şu direkt girdiğinizde şu şeyler çıkacak. E, def klasörleri vesaire çıkacak. Dosyaları çıkacak. O zaman okuyor, onu görüyor. Eğer öyle değilse zaten sıkıntı olur. Böyle bile sıkıntı oluyor diyebilirim. Turkcell şeyi buraya nereden karıştı bilmiyorum. Ee, ne kadarmış bir bakalım boyutuna. on sekiz gigabayt mod varmış burada. Yani hemen bakalım, yüz yirmi beş megabayt. Yani ortalama altı yüz yirmi dokuz megabayt, beş yüz yetmiş dört megabayt, beş yüz seksen altı megabayt. Macaristan haritası beş yüz altmış sekiz Kam-, Kamaz modu. Oha. altı yüz otuz dokuz yine Promos, e, Brezilya haritası, yine Jayziket'in trafik, e, trafik diyorum, Dorse paketi, yine T S M'nin modu, e, T A S haritasının modu filan, e, bunlar çok yüksek.
O yüzden hani diyorum ya, bayağı sıkıntı e, modlar. Eğer sisteminiz iyi değilse bayağı zorluyor sizi. O yüzden iyi bir sistem ve altmış dört bitle çalıştırıyorsunuz bunu. Ben öyle yapıyorum şu an. E, mesela oyuna girelim şimdi. Yani video da çekiyorum. Ondan da kaynaklanabilir. E, yavaş açılabilir yani ekranlar, geçişler falan olabilir. Sıkıntı değil bunlar. Oyun açılıyor artık sorunsuz bir şekilde. Önceden e, bu altmış dört bit gelmeden önce, böyle oyun motoru güncellenmeden önce e, oyun donuyordu, çöküyordu yüklerken T S M'yi, Promos'u falan. Hani bilgisayarınız iyi olsa dahi çöküyordu, kaldıramıyordu. E, neden? Çeşitli optimizasyon sorunları nedeniyle böyle oluyordu. Ama artık yok. E, rahat rahat geniş haritalar, ayrıntılı haritalar, ayrıntılı modları oynayabiliyorsunuz. Ben, e, ben de şu an mesela Brezilya modu aktif. Brezilya nerede? Burada. E, şöyle söyleyeyim ben şimdi size tekrar ne yaptık. Yani belgelerimdeki mod yükleme işlemi zaten basit, biliyorsunuz. Oraya yüklüyorsunuz onları. Bütün modlar, harita modları, çekici modları, modifiye paketleri, skin paketleri hepsini oraya yüklemek zorundasınız. Mod Manager'ın arayüzünü anlattık size. bir nokta on dokuz güncellemesiyle geldi bu. Aktifleştirmeyi gösterdik. Profil düzenlemeden bahsettik. bir nokta üç ile gelen bir güncel özellikti. Bu yine ilkti yani, bunun gibi bir sistemdi o da. Hemen tıklayıp aktifleştiriyordunuz, oyuna giriyordunuz. O da E T S iki ile bu oyunlara gelen bir sistemdi. Ee, hangi modları bahsettik yine, bütün modları bu şekilde aktifleştirebiliyorsunuz. Ee, modların yararlarına gelirsek arkadaşlar, mod oynamadan bu oyunun bir anlamı kalmıyor. Hani modsuz bu oyun, e, bir süre sonra, e, zevk, zevk vermez hani. Çünkü yıllardır bu şekilde devam eden bir platform. Modlarla gelişen, modları yapan kişilerin hani zamanla bu ekibe dahil olduğu bir oyun. Modsuz olmaz. Modları çeşitli sitelerden indirebilirsiniz. Benim kullandığım modlar şu an Euro Truck iki nokta com'da var. Forumda da var. Oradan temin edebilirsiniz. E, modlar share mods, işte upload files filan, deposit files, eski sitelerden rapid share vardı, hotfile vardı filan. Bu sitelerde sürekli depolandı, indirildi, bağlantılar silindi vesaire, bir sürü problem de getiriyor bununla beraber. Çünkü çok, e, karışık bir sistem bu. Küçük modlar değil çünkü E T S iki için gördük beş yüz kırk megabayt bir çekici modu ne demek? Bunu Steam Workshop'a yükleyemezsin mesela. Gelece-, gelecekte olan şu Steam Workshop özelliği özellikle. Hani onu getirmek istiyorlar fakat, e, bu tür büyük modları yükleyemezsiniz. O nedenle sıkıntı çıkar. Şimdi son röportajda bundan bahsetmişler. American Truck Simulator Steam Workshop, e, özelliğine kavuşacak mı vesaire.
Onda da mod manager sistemi olacak. Fakat Steam Workshop bence e, bu kişisel görüşüm, hani şu küçük modifiye paketleri falan var ya, aynadır, cam, kabin mod, mod, modları falan, bunları Steam Workshop aracılığıyla sunabilirler. Fakat harita modları, daha büyük çekici modları mümkün değil. Çok büyük, hani bir gigabaytlık mod indiriyorsun. Bunu Steam Workshop'a yükleyemezsin. Atölyeye yükleyemezsin. O yüzden orada bir sıkıntı var. American Truck Simulator için de aynı modlar çıkacak. Uyarlayacaklar. Yani hiç belli, hani buradan Scania bu burunsuz ama Avrupa kamyonu hemen uzun burunlu şeye, yani Amerika'ya uyarlarla yine o haritada, haritada bu araçlarla oynayabiliriz. E, modların yararlarını yani bu şekilde açıklayabiliriz. Zaten hani tartışılmaz bu olay. Modsuz kalmayın yani. E T S iki multiplayer'e gelince yine orada arkadaşlar, e, multiplayer, şöyle geleyim tekrar. Multiplayer'da modlar bu sistemle hani ileride gelecek o özel sunucular gelirse, hani şimdi söylüyorum ama tarih yok bunlar için, bir şey, açıklama yok. E, Mod Manager'ı Rootkiller kodladı. Son, e, E T S iki M P güncellemesinde bir nokta dokuz üçte, e, geçenlerde iki sıfır iki çıktı fakat o ilk geldiğinde biz girdik oyuna, direkt girdi böyle online oldum ve Mod Manager, e, daha önce çıkıyordu ya böyle otomatik yükle, modları pasifleştir falan uyarısı çıkmadı. Direkt daldı böyle oyuna. Online oldum. Şaka maka online oldum oyunda. E, Promos haritasında. E, daha sonra bu açık kapatıldı. E, bundan önce E T S iki M P geliştiricileri, e, canlı yayında bağış toplamışlardı. O bağışta Amerikan, e, kamyonlarıyla, Dorse paketiyle, e, Promos Polonya haritasını falan oynamışlardı. Öyle bir sistem artık var. Onlar o, e, uyarlamayı yapmışlar. Yani kullanabiliyor özel sunucularda. Fakat herkese açılmadı böyle bir özellik. Bu Mod Manager ileride E T S iki M P için işimize yarayacak. Şimdilik bazı, e, mo-, motor modlarıdır filan, e, aktifleştirilebiliyor. Burada aktifleştiriyorsunuz. Sonra E T S iki M P'den giriyorsunuz. Bir şey olmuyor, devam ediyor. Çünkü oyunun var olan özelliklerini, e, E T S iki M P'de de kullanabiliyorsunuz. Çeşitli kodlamalarla, e, böyle kurcalamalarla aktif oluyor. Yani E T S iki M P ileride özel sunucular, yani daha da büyürse platform, World of Trucks'la birlikte hani S C S resmileştiğinde filan, e, bu tür, e, harita modları bir sunucuda yüz kişi hani farklı bir haritada farklı bir modlarla oynayabileceğiz. Yani böyle bir sistem var. Şu an, e, im-, mümkün zaten, oynayabiliyorlar. E, Mod Manager bu kadar. Hani mod yükleme anlatımı da buna dahil ettik. Çünkü Türkçe olmadığı için geciktirdik biraz incelemeyi. Fakat şu an Mod Manager, e, Böyle bir sistem. Şimdi ben tekrar geleyim size, şöyle gireyim. Modları kaldırdığınızda hani bir modu sildiyseniz o şeyden girerken zaten sizi uyaracak orada, yüklü değil filan, devam edeceksiniz. Eğer o haritada garaj aldıysanız onlar yok olacak. E, modifiye filan varsa onlar sıkıntı biraz, yine kaybediyor böyle kendini. Araç sıfırlanıyor. Şurada gördüğünüz gibi şimdi gösteriyorum size. Şurada mesela bu Scania R'ler var ya, benim e, Amerikan tırlarını yüklediğim şeylerden kalma. Direkt kaldırdım çünkü E T S iki M P'ye girmiştim. E T S iki M P'de bunlar çalışmıyor biliyorsunuz. E, sonra tekrar oraya geçince hani Scania hangi araçta çıkıyorsa o şey ya da varsayılan galiba sanırım Scania'ya atıyor. Ba-, bunu da me-, mesela B M W modundan kalma bu. Buraya atıyor. Ee, hangi şeyde çıkıyorsa işte. Daha önce böyle değildi. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorduk. Profiller falan zarar gör-, görüyordu. Benim bir önceki profillerim mesela o şekilde zarar görmüştü. Hani aracı yüklüyorsunuz fakat kaldırıyorsunuz sonra uyumsuz oluyor ama o araç burada kullan-, kullanılabiliyor. Buraya geldiğinizde, e, bir bakıyorsunuz, e, tıkladığınızda üzerine donuyor, oyun komple çöküyordu. Bunlar çözüldü, artık geride kaldı. Mod, e, yükleme sistemi, mod kullanma olayı artık resmen böyle şeyle desteklenen bir sistem haline geldi. Zaten S C S bunun için çok çabalıyor, e, eklenti yayınlıyor. Z Modeler, Modeler programıyla zaten, e, modlar yapılıyor fakat bunun dışında S C S ekibi Blender programı için, modelleme programı için, e, S C S eklentisi yayınladı. E, onu geliştirdiler. E, son aşamaya geldiler sanırım. E, mod yapmak isteyenler hani forumlardan çeşitli kaynaklara ulaşabilir. Skin yapımı vesaire var anlatımları. Harita sistemleri de öyle. Ona ayrı bir editörden ulaşıyorsunuz. E, merak ettiğiniz şeyleri yine yorum olarak atın. E, cevaplarız. E, görüşmek üzere diyelim başka bir anlatım videosunda. Bunu montajda biraz değiştireceğiz tabi. İyi oyunlar.